İçin geldik? Bilenden al haberi. Okumak için ilk emirine Estaizu billah. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. Şimdi bunu kaç tane insan biliyor, bununla kaç tane insan amel ediyor? Biz şu an ne diyoruz? Elhamdülillah. Ya Rabbi, eğer biz şu an sohbet meclisine geldiysek, biz şu an burada vaaz ediyorsak, biz şu an Kâle Allah, Kâle Resulullah diyorsak Allah bizi ne yapmış? Allah bizi seçmiş. Ha biz çok iyi biri miyiz? Hayır, o ayrı bir şey. Ama ya salih bir zatın, kıymetli bir zatın, nazlı bir kulun duasını aldın ya da annenin babanın duasını aldık. Yani medreseye gelen, sohbet, ilim meclisine gelen insanlar hepsi bu vesileyle ya hakikaten salih bir zattan, Efendi Hazretlerimiz gibi zattan dua alıyor veya anne baba duasıyla veya kendi kalbinin o ihlasıyla, samimiyetiyle Mevla onu kendi dostlarıyla buluşturuyor. Mevla şakî insanları ne yapmaz? Saitlerle muhatap eylemez. Yani bilin ki kıymetli abilerim, hepimizi Mevla seçti. Yani bu ahir zamanda Kur'an'la meşgul oluyorsak en büyük nimet bu. Şu an bakalım Gazze'ye, bakalım Filistin'e. Şu an ne yiyecek yemekleri, ne elektrik, ne su, ne doğalgaz, ne yakıt, ne ev, hiçbir şey yok. Ama bakıyorsun dillerinde tek şey var. Elhamdülillah. Elhamdülillah ala kulli hal. Elhamdülillah ala kulli ni'metin. Hep bunları söylüyorlar. Ne demek? Hemen tefsirini yapalım. Ya Rabbi, elhamdülillah. Hamdolsun, şükürler olsun ala kulli hal. Ya Rabbi, her halimize şükürler olsun. Elhamdülillah ala kulli ni'metin. Ya Rabbi, her bir nimetine sonsuz şükürler olsun. İnsanlar bunu söylüyor. Yani imanları öyle bir seviyeye gelmiş ki evleri yok, ocakları yok, yiyecekleri yok, yiyecekleri yok. Ama dillerinde hep Allah'a şükür. Biz şu an işte şuyum eksik, buyum eksik, işte şu daha kaliteli olsa, şu daha yüksek olsa, şu yemek daha güzel olsa, Allah muhafaza. Rabbim her halimize şükretmeyi nasip eylesin. Mevla Gazze'ye imdad eder. Zaten sohbetin sonunda dua edeceğiz inşallah. Hakikaten orada şu an hakikaten tam bir insanlık dramı var kıymetli abilerim. Yani onlara bir bakalım. Gazze'nin fotoğrafına bir bakalım. Sırf Müslüman oldukları için Siyonizm, İsrail onlara bu zulmü reva görüyorlar. Ama bunlar hep Müslümanların uyumasından sebep.
Burada en çok temas etmemiz gereken ümmetin, bizlerin belki Allah muhafaza hafife aldığımız boykot. Boykot nedir? Boykot bir şahsiyettir. Boykot bir kimliktir. Boykot bir duruştur. Boykot insanın hangi safta olduğunu belli eden en büyük etkendir. En büyük Müslümanın duruşudur. Bakıyorsun Starbucks denen o kahve şirketi birçok yerde dükkanını kapatmaya başladı. Bu neyin sayesinde oldu? Madem ki boykot hani boş iş onların dediği gibi, neden o zaman bu kadar mağazalarını kapatma kararı aldı? Yani bizim Efendi Hazretlerimizin cemaate sorduğu bir soru var. Cemaat-i Müslümin en büyük günah nedir diye bir sorusu var. Bunu soralım ki en büyük günah nedir? Şimdi buradan soralım. En büyük günah nedir kıymetli abilerim?
Şirk koşmak.
Yani şirk diyeceksiniz, zina diyeceksiniz, kumar diyeceğiz, içki diyeceğiz, işte haram neyse faiz diyeceğiz. Tabii ki bunlar büyük günahlar ama en büyük günah diyor Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu. Mevla fevkat tecelliler kendisi ikram eylesin. Mevla dünyadayken dostlarının yanından, yolundan, ahirette de yanından bizleri ayırmasın. O mübarek, o güzel insan şu cevabı veriyor. En büyük günah diyor, kafirlere benzemek. En büyük günah kafirlere benzemek. Bakıyoruz şimdi çocuklarımız, kızlarımız, erkeklerimiz hepsi annelerimize yıllar önce tecavüz eden, İslam'ı ayaklar altına alan, her türlü mukaddesat ile oynayan insanlara şu an hayran bir durumda. Şu an Müslümanlar yoğun bir şekilde Batı'nın ahlakıyla maalesef ahlaklanmakta. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi tarihimizden, özümüzden kopuşumuz ve uzaklaşmamız. Bunun en büyük sebebi bu. Hani bir söz vardır ya, atasını tanımayan it peşinde gezer diye. Şu an bizim neslimiz, gençlerimiz, bizim insanımız ne atasını tanıyor, ne Allah'ını tanıyor, ne Resulullah'ı tanıyor, ne peygamberini tanıyor, ne mürşitlerini tanıyor, ne şeyhlerini tanıyor. Anadolu'yu mayalayan mürşitleri, şeyhleri şu an ne olarak görüyor? Haşa, tapıyorlar. Mürşitlere tapıyorlar olarak ne yapıyor? Addediyor, yaftalıyor. Ben ateistim diyor, işte ben komünistim diyor, ben işte deistim diyor. Sırf bunu özenti. Hele de böyle sarılı cübbeli bir hocayı gördüğü zaman işte ben ateistim diyor. Orada onu söylüyor ki bana işte bir laf söylesin, bir şeyler söylesin. Orada onunla makara yapayım diye. Ama makara değil maalesef ki bunlar hakikat. Bakalım şimdi toplu taşımada, sokaklarda iniyorsun hemen şu aşağıya.
Metrobüsün oraya. Yani erkek mi kız mı insanlar hepsi bizim evlatlarımız ama karışık bir vaziyette. Allah onların hepsinin gönlünü İslam'a çevirsin. Kur'an'a çevirsin. Zikrullah'a çevirsin. Medreseye çevirsin. Bütün hakikatlerin harmanlandığı, öğretildiği yer medreseler, Kur'an kurslarıdır kıymetli abilerim. Buranın kıymetini Mevla hakiki manada bize anlamaya muvaffak eylesin, anlamayı nasip eylesin.